İran'da çok büyük ihanet. Gerçekten olacak iş değil. Gazeteci Mesut Haray, İsrail ile İran arasındaki savaş devam ederken Ali Hamaney'in ofis başkan yardımcısı Ali Asgar Hicazî ile ilgili şok eden bir açıklama yaptı. Mesut Haray, X'te yaptığı paylaşımda, "İran zirvesinde kaçış planı, Hamaney'in en yakın ismi Rusya ile güvenli çıkış görüşmelerinde" başlıklı bir haber yayımladı. İşte o haberin detayları, İran'daki rejim içi çözülme iddialarına dair dikkat çekici bir gelişme yaşandı. İran International'ın özel kaynaklara dayandırdığı habere göre, İran dini lideri Ali Hamaney'in ofis başkan yardımcısı Ali Asgar Hicazi, Ali Asgar Hejazi, bazı üst düzey rejim yetkilileriyle birlikte Rusya ile gizli müzakereler yürütüyor. Görüşmelerin amacı, rejimin ciddi bir kriz yaşaması halinde bu isimlerin ve ailelerinin güvenli bir şekilde İran dışına çıkarılması. Elde edilen bilgilere göre üst düzey bir Rus yetkili doğrudan temas kurduğu Hicazi'ye güvence vererek durumun kontrolden çıkması durumunda kendisinin ve ailesinin güvenli bir koridor aracılığıyla ülke dışına tahliye edileceğini bildirdi. Söz konusu görüşmelerin yalnızca Hicazi ile sınırlı kalmadığı, İran İslam Cumhuriyeti içindeki başka üst düzey yetkililerin de benzer güvenceler aldığı ve bir kısmının kaçış rotalarını somutlaştırmaya başladığı öne sürülüyor. Bu gelişme, İran rejiminin tepe isimlerinin dahi Hamaney'e ihanet edebileceği gerçeğini bir kez daha gözler önüne serdi.